Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'den halka arz çalışması için SPK başvurusu geldi. Yapılan açıklamada şirketimiz 31 Mart 2021 tarihli yönetim kurulu kararına istinaden çıkarılmış sermayesinin 150 milyon TL'lik kayıtlı tavan içerisinde olmak kaydıyla 37 milyon 500 bin TL'sini 57 milyon 500 bin TL'ye artırılması amacıyla ihraç edilecek 20 milyon TL değerli nominal paylarına toplanan kesin talebin fazla olması durumunda mevcut pay sahiplerinden Oğuz Tezmen'e ait 2 milyon TL nominal değerli payların halka arzına ilişkin ekte bulunan kapsamlar doğrultusunda Sermaye Piyasası Kurulu'na 14 Nisan 2021 tarihinde başvuru yapıldığını Kamu Aydınlatma Platformu'na duyurdu. Siz değerli yatırımcıların bilgisine sunmak istedim. Tera Menkul Değerler de inşallah borsamızda işlem görmeye başlayacaktır. Haberler hakkında daha detaylı bilgi geldiği zaman sizlerle paylaşacağımdan emin olabilirsiniz. Şimdilik haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.